Arkadaşlar, uzun süredir Truckers of Europe 3 için birçok özellik öneriyoruz. Ancak bugün farklı bir konuya değinmek istiyorum. Bu güncellemeler ne zaman gelecek? Wanda Software gerçekten bu güncellemeleri yayınlamaya hazır mı? Hazırsa bile ne kadar sürede yayınlanacak? Ben de bu oyuna dair birçok öneri sunmuş bir TikToker olarak artık oyunun gidişatı konusunda ciddi endişelerimi paylaşmak istiyorum sizlere. Hem önerdiğim özelliklerden hem de bunların çıkma ihtimalinden bahsedeceğim. Ayrıca güncellemelerin ne zaman gelebileceğine dair kendi düşüncelerimi aktaracağım. O yüzden dikkatle dinleyin, birlikte detaylara bakalım. Videoya like atmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Birinci multiplayer, çok oyunculu mod. Multiplayer modu en çok önerilen özelliklerden biri, oyunu çok daha eğlenceli hale getireceği kesin. Ancak Wanda Software'in bunu yakın zamanda sunabileceğini sanmıyorum. 2023'te duyurulmuştu ama hala ortada bir şey yok. Güncellemeler çok yavaş geldiği için 2025, hatta 2026'da bile çıkması zor görünüyor. 2. Yeni haritalar. Haritalar oyunun en önemli parçalarından biri, daha fazla keşfedilecek alan oyuncuları oyunda tutar. Şu ana kadar yılda bir harita güncellemesi geliyor. Bu hızla yeni haritaları görmek yıllar sürecek. Harita güncellemeleri çok yavaş ilerliyor. Bu yüzden oyuncular sıkılmaya başladı. Üçüncü trafik sorunu. Oyunun en büyük sorunlarından biri trafik çıkışından beri oyuncular bundan şikayetçi. 2024 başında yeni trafik sistemi sözü verilmişti ama hala bir teaser bile yok. Bu durum hayal kırıklığı yaratıyor. Trafik sistemi oyunun en kritik eksiklerinden biri. 4. Yeni tırlar. 2024'ten beri oyuna hiç yeni tır eklenmedi. Bir simülasyon oyunu için bu büyük bir eksiklik. Volvo veya Iveco gibi tırlar için anket yapılmıştı ama hala eklenmedi. Bu hızla giderse 2026'ya kadar bile yeni tır görmememiz mümkün. 5. Kapı açma özelliği. Küçük ama eğlenceli bir detay. Kapıların açılabilmesi bekleniyordu. Ancak aksesuar güncellemeleri dışında bu özellik gelmedi. Belki 2026'da eklenebilir ama bu yıl beklememek lazım. 6. İç aksesuarlar. MAN, Mercedes ve DAF için aksesuarlar geldi. Ancak diğer tırlar hala eksik. Her aksesuar güncellemesi yaklaşık 1,5 ay sürüyor. Bu hızla tüm tırların tamamlanması 2026'yı bulabilir. 7. DLC ve modifikasyonlar. DLC ve mod desteği oyunu büyütür. Oyuncular kendi içeriklerini ekleyebilir. ETS 2 örneğinde olduğu gibi mod desteği topluluğu canlı tutar. Wanda Software bunu hızlıca sunarsa oyun çok daha gelişir. Sonuç arkadaşlar, bu söylediklerim oyunun geleceği için duyduğum endişelerden kaynaklanıyor. Truckers of Europe 3 gerçekten potansiyeli yüksek bir oyun ama güncellemeler çok yavaş geliyor. Siz de fikirlerinizi yorumlarda